Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Part 2'deyiz. Bir önceki sefer elmas kazan işte. Karakterlere bakmıştık. Böyle karakterlere bir şey oyun oynamıştık. Bu sefer arkadaşlar 71. savaşçımız geliyor. Draco'yu açacağım arkadaşlar. Ama ilk önce like atıp abone olmanızı çok istiyorum. Çok ihtiyacım var. O yüzden istiyorum. Ve Draco çok az kaldı. 6 elması açmayacağım. Çünkü bakın arkadaşlar son bir gün kalmış. Ve ben bunu açıyorum. Arkadaşlar tıklayınca like atıp abone olun. Siz de like atıp abone olun. Abone ol düğmesine tıklayın. Hadi 3, 2, 1 tıkladım. Siz de tıkladınız mı? Tıkladınız değil mi? Geldi. Ve Draco'yu aldık. Gizemli yeni bir savaşçı açılıyor. Lily mi? Ya Lily'yi istemedim ki ben. Değiştirmek istiyorum. Oğlum nasıl değiştirilmiyor ya? Amber'la aynıydı. Ben şunu alacağım arkadaşlar bu arada. Bunu almak istiyorum. Bu nasıl acaba? Baksanıza ya. Bakın arkadaşlar bir sürü... Aa bu ne? Sürpriz seçenek. Sürpriz seçenek mi varmış lan? <laughs> Ha bir sürü varmış. Sonra şu şöhret. Yani benim karakter açmama 1, 2, dur 1. Kaç tane karakter var oyunda bakacağız. Dur bakalım oyunda kaç karakter kalmış. Dur, 71. karakter. 71 tane karakterim var benim arkadaşlar. Bir saniye. Bakalım kaç karakter kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23. 23 tane karakter kalmış. Tam tamına 23. Draco'yu açtık. Arkadaşlar Draco ile oynamak istiyorum bir. Draco ile oynamak istiyoruz. Kostümleri var mı bunun? Oo. Baksanıza efsane bir kostüm var. Yok açmayacağım tabii ki de. Çünkü ben o elmasları şu ultra efsane var ya onu saklıyorum. Ultra efsane buraya niye geldi?
Dur. Kaç efsanevi kalmış? Sende değil, ben Kenji'yi alırım bak. 1, 2, 4, 9'du. 4, 4 kalması lazım. 1, 2, 3, 4, 4 kalıyor. Heh, 4 kalıyor. Arkadaşlar efsanevileri bitirmek istiyorum. Ama o elmasları şeyleri saklamak istiyorum. En çok değil, enderlikler. Tamam, 9 tane efsanevim var benim. 9 tane. Şimdi ben zaten efsanevi alamıyorum ki. Aslında Lili'yi alabilirim ha. Ama almayacağım tabii ki de. Ha, dur lan. Şunu merak ediyordum ben. Arkadaşlar ben oyunu işte neyse arkadaşlar, hadi başlayalım artık. Tek hesaplaşmaya girdik. Şimdi Draco nasıl bakalım bakalım bakalım. Girdik oyuna. Bu video kısa sürebilir çünkü çok kısa sürebilir işte. Arkadaşlar bu videoda Draco'yu aldık çünkü. Draco'yu da kısa aldık. Ben hemen aldım, açtım. Arkadaşlar Draco'yu almak için 100 tane oyun oynamak zorunda kaldım bu arada. Draco'yu yeni açtığım için ölebilirim ha. Söyleyebilirim. Ölebilirim. Draco'yu yeni açtım çünkü. Draco'yu bilmiyorum daha. Şimdi bakalım ejderhasını çıkartacağız birazdan. Dur. Dur, sesine bakacağım. Ses açayım. Böyle bir ses vermiş. Tamam. Gel bakalım. Bunun nasıl sesi var? Ember gibi lan. Bu ne oldu? Hadi bakalım. Oo, güzelmiş ha. Efsanevinin tadını biliyor. Ay son anda kalmış ya. Gel buraya gel. Bakın arkadaşlar, ultiyi açtıktan sonra bir ulti daha geliyor. Çünkü arkadaşlar o kadar güçlüymüş yani. Evet arkadaşlar, güzel güzel. Çok beğendim Draco'yu. Düşük kupalarda oynayacağım bu arada. Düşük kupaları yükseltmeye çalışacağım azıcık. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar yarın yeni bir video geliyor. Yeni bir videoda spoiler vereceğim. Efsanevi bakın arkadaşlar, şu efsanevi star hediyesini alacağım. Hatta bu videoda da alabilirim ama Draco'yu açtık yani. Belki arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirim. Buradaki elmasları alabilirim. Şuradaki efsaneviyi de alabilirim ama o kadar Brawl Stars oynamıyorum tabi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu. 6 dakika 40 saniye olsun. Kapatacağım. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kapatayım. Görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.